Herkese selamlar. Bugünkü dersimizde sizlerle birlikte test on altı ilk sorumuzu konuşuyor olmuş olacağız. Virüslere geçiş yaptık. Virüslerle ilgili hangisinin yanlış olduğunu sormuşuz. Nükleoprotein yapılıdır. Nükleoprotein özellik göstermekte, doğru. Yani nükleik asit artı protein özellik göstermekte. İç parazit olduklarından monomer besinler içeren kültür ortamında gelişip çoğalma özelliğine sahip değildir. Neden? Çünkü sadece canlı ortamda gelişebilir. Cansız ortamda gelişemez. Bolu patlar. Kendilerine ait sitoplazmaları ve enzim sistemleri bulunmaz diyor. Doğru. A T P sentezi yapamaz çünkü konak canlının etinden sütünden faydalanma özelliğine sahiptir. Büyüme özelliğine sahip değildir, çoğalma özelliğine sahiptir. Bu yüzden ilk sorumuzun doğru cevabı Bolu geldi. Genomu D N A olan bir bakteriyofajın bakterilerin bulunduğu kültür ortamındaki sayısal değişimi verilmiştir diyor. Bakın bakteriyofaj sayısı başlangıçta sabitmiş, sonrasında artış gösteriyor, sonrasında tekrardan sabit kalıyor. Buna göre belirtilen zaman dilimlerinde gerçekleşen olaylarla ilgili hangisinin yanlış olduğunu sormuşuz. Bakteri sayısı bu bakteriyofaj çoğaldığı için ne yapacaktır? Çoğalmış olacaktır. Bir süre sonrasında ise patlama reaksiyonu gerçekleştirecek. Viral olan D N A sayısı da bakteriyi çoğalttığımızdan dolayı ne yapacaktır? Artacaktır. Canlı bakteri sayısı ne yazık ki sabit şekilde sıfır olacaktır. Çünkü çoğalan bakteri değil aslında bakteriyofaj olmuş oluyor. Bakteriyofajların çoğalma hızı sabit gitmez. Gördüğünüz gibi artarak ilerliyor. Bu yüzden denizli patlar. Kristalize formdaki virüs sayısı ise yine sabit şekilde gitmiş olacak. Netice itibariyle kristalize formdaki virüs sayısı cansız ortamdaki virüs sayısına eşittir. Bu yüzden sabit vaziyette ilerlemiş olacaktır. Sorumuzun doğru cevabı Denizli geldi. Virüs çeşitleri ve bu virüs çeşitlerinin enfekte ettiği hücrelerle ilgili hangisinin yanlış olduğunu sormuş. Grip virütik bir e, hastalıktır ve üst solunum yolu hücrelerine e, tekabül ediyor. Doğru. Kuduz sinir sistemi hücrelerini bloke eder. Doğrudur. Hepatit B özellikle karaciğer hücrelerini bloke eder. H I V bağışıklık sistemi yani AIDS virüsü bağışıklık sistemi hücrelerini bloke eder. Uçuk ise arkadaşlar herhangi bir şekilde sindirim sistemine e, tekabül etmez. Netice itibariyle ağız kısmını yani dudak kısmına e, ne yapacaktır? Tekabül edecektir. Yani enfekte edecektir. Heh, bir kullanamadım cümleyi. Uçuk virüsünün sindirimle alakası yoktur. Sorumuzun doğru cevabı Edirne geldi. Bir virüsün yapısında üç öncülümüz var. Moleküllerinden hangisi birlikte bulunmaz diyor. Bakın virüs D N A artı R N A içermez değerli dostlar. Ya D N A içerecektir ya da R N A içermiş olacaktır. Bu yüzden D N A ve protein içerebilir. Bu doğru. R N A ve protein içerebilir. Bu da doğru. Fakat D N A ve R N A'yı birlikte içermez. Hangisi bulunamaz diye sormuş. Cevabımız Ceyhan geldi.
Aşağıdaki görselde bir bakteriyofajın yapısı verilmiştir. Protein kılıfımız bulunmakta, bir de D N A'mız bulunmakta. Buna göre bu bakteriyofajın çoğalması sırasında gerekli olan moleküllerinden hangileri konak hücre olan bakteriden karşılanır diyor. Amino asitler bakteriden karşılanacaktır. A T P de aynı şekilde. Netice itibariyle etinden sütünden faydalanacak. Nükleotitleri bilerek çeldirici olarak koymuş yazar. Şimdi N Ş A'da bakıldığı zaman bu adamın şey gibi düşünebilirsin. İşte bu adamın kendine özgü D N A'sı var kardeşim. O yüzden nükleotitleri çoğaltırken herhangi bir şekilde, e, konak hücreye ihtiyaç duymayacak. Hayır, çoğaltılma işlemi diyor. Yani buradaki sadece bundan bahsetmiyor. Adam gitti, bakteriyi enfekte etti ve çoğaltma işlemi gerçekleştiriyor. Çoğaltırken de aynı zamanda nükleotit sentezinde kime yaptırmış olacaktır? Bakteriye yaptırmış olacaktır. Bu yüzden üçü de almış olacağız. Sorumuzun doğru cevabı Edirne'ydi. Uygun besin ortamında çoğalmakta olan bakterilerin ortamına T bir anında bitki virüsü eklenmiş. O zaman yazalım. T birde bitki virüsü eklenerek T iki anına kadar, T iki anında ise bakteri virüsü eklenerekten T üç anına kadar bekletilmiş. T iki anında da bakteri virüsü ekleniyor. Tamam. Buna göre bu ortamdaki değişimlerle ilgili hangisinin yanlış olduğunu sormuş. Bitki virüsü sayısı ve zaman demiş. T birden T ikiye geçiş yapıyor. T birden T ikiye bitki virüsü sayısına bakarsak eğer ki arkadaşlar sabit bir şekilde gidecektir. Netice itibariyle herhangi bir değişiklik göstermeyecektir. T bir anında eklendiğinden dolayı. Burada tabi bakteri, bakteri ortamına eklendiğinden dolayı herhangi bir şekilde bitki virüsü çoğalma gerçekleştirir mi? Gerçekleştirmez. Bu yüzden sabit gidiyor. Doğru. Bakteri sayısı demiş. T sıfırdan T bire kadar demiş. Artış gösterir demiş. Evet, çünkü ben bitki virüsü eklediğimden dolayı bakteri sayısında bir değişiklik olmayacaktır. Doğru. Yani bakteri sayısında artış olacaktır. Pardon. Herhangi bir şekilde azalma olmayacaktır. Bakteri virüsü sayısı T iki T üç aralığında ne yapacaktır? Başlangıçta sabit ilerleyecek, sonra artacaktır. Çünkü ortama bakteri virüsü ekledim. Bakteri sayısı T iki T üçte artış göstermez. Çünkü ortamda bakteri virüsü var. Bu yüzden bakteri sayısı ne yapacaktır? Çoğalma işlemini gerçekleştirmeyecektir. Bakteri virüsü çoğalacaktır. Denizli patladı. Bitki virüsü sayısı T iki T üçte çoğalma gerçekleştirmez. Çünkü netice itibariyle T iki anında bakteri virüsü eklemiştim. Bu da doğru. Sorumuzun doğru cevabı Denizli geldi. Aşağıdaki tabloda dört virüs çeşidinin genomunun hidrolizi sonucu oluşan bazı moleküller verilmiştir diyor. Şimdi V bire alıcı gözüyle bakıldığı zaman urasilin X bazı şeklinde geldiğini, timinin olmadığını gözlemliyorum. O zaman buradaki arkadaşımız R N A virüsüymüş. V ikiye bakıyorum, urasil yok abi. Ne var? Timin var. O zaman bu D N A virüsü.
V üçe bakıyorum arkadaşlar, urasil yokmuş, o zaman bu D N A virüsü. V dörde bakıyorum, urasil var, o zaman bu R N A virüsü. Şimdi bunu ilk başlangıçta görüyor olmanız lazım. Tablodaki verilere göre hangisi kesindir diye sormuş. V bir virüsünün genomu tek zincir R N A moleküldür. Zaten bakıldığı zaman R N A tek zincirli olacağından dolayı R N A olduğunu bulmuştuk zaten. Doğru bu. Kesin mi? Kesin. Şimdi çakallık yapmış şurada yazar. Bakın V üç virüsünün genomu tek zincirli D N A moleküldür diyor. Şimdi senin kafada şey yanıyor. Ulan diyorsun ki D N A çift zincirli olması lazım. Nasıl tek zincirli? Çakallığı şurada yapmış. Bakın guanin demiş, görüyor musunuz? Guanin, normalde guanin sayısı sitozine eşit olmak durumunda değil mi? Fakat burada vermiş olduğu guanin X iken burada vermiş olduğu sitozin iki X. Eşitlik yok dikkat ettiyseniz. Eşitlik olmadığından dolayı ben bunun tek zincirli olduğunu ne yapıyorum? Görmüş oluyorum. Eşitlik olsaydı eğer ki karşılıklı zincirler olacaktı. Yani iki zincir olmuş olacaktı. Fakat burada herhangi bir şekilde eşitlik yoksa eğer ki o zaman bu tek zincirlidir diyebilirsiniz. Yazarın yapmış olduğu çakallık burada yani. Bu da doğru. V dört virüsünün genomunda V iki virüsünün genomundaki oranla daha çok zayıf hidrojen bağı bulunur diyor. Şimdi külliyen yanlış. Niye külliyen yanlış? Abi bak, alıcı gözüyle bakıldığı zaman burada iki x neyim var? Guaninim var. iki x neyim var? Sitozinim var kardeşim. Buraya bakıldığı zaman ise üç x guanin var. üç x sitozin var. iki x timin bulunmakta. E kardeşim sen şeyi biliyorsun. Adeninle timin arasında ikili zayıf hidrojen bağı. Guaninle sitozin arasında üçlü zayıf hidrojen bağı. Burada neyi alacağım sadece? iki x guanini almış olacağım. iki x çarpı çarpı üçten altı x geldi. E buna bakıyorum ben, guaninle sitozin arasında üç x demiş mesela. Çarpı üç koyacaksın buraya. dokuz x sadece buradan geliyor zaten. Yani V ikinin V dörtten az olma ihtimali yok. Dolayısıyla V dört virüsünün genomunda V iki virüsünün genomundaki oranla daha çok zayıf hidrojen bağı bulunmaz. Daha az zayıf hidrojen bağı bulunur. Gitti. Hangisinin doğruluğu kesindir diyor. Cevap Bolu geldi. Aşağıdaki şekilde bir bakteriyofajın üreme döngüsünde gerçekleşen olaylar verilmiştir. Buna göre hangisi yanlıştır? Bir numaralı olayda bakteriyofaj bakteriye tutunaraktan genomunun bakteri içerisine bırakır diyor. Bakıldığı zaman ne yapmış? Genomunu bırakmış. Protein kılıf dışarıda olacak. Doğru. İki numaralı olayda virüs D N A'sı bakteri D N A'sının parçalanmasına ne olur diyor arkadaşlar. İki numaraya bakarsak eğer ki ne yapacak? Artık kendi genomunu içeriye atmış. Bu yüzden de virüs D N A'sı bakteri D N A'sının parçalanmasına sebebiyet verecektir. üç numaralı olayda bakteriye ait ribozomlarda bakterinin genetik şifresine uygun olaraktan protein kılıflar sentezlenmez. Şu bakterinin olmayacak, virüsün olmuş olacak. Bu yüzden patladı.
dört numaralı olayda çoğalan virüslerin oluşturduğu etkiyle bakteri parçalanır diyor. Parçalanmış, doğru. beş numaralı olayda ortamda serbest halde bulunan virüsler kristal formda kalabilir diyor. Evet, canlı bir ortama giremezse eğer ki kristal formda kalmış olacak. sekizinci sorumuzun doğru cevabı Ceyhan'dı. Aşağıdaki görselde bazı virüs çeşitleri verilmiştir. Bu virüs çeşitlerinde hangisi ortak olamaz diye sormuşuz. Bakın tütün mozaik var, adenovirüs var, influenza var ve bakteriyofaj bulunmakta. Tütün mozaik virüsü zaten bitkisel bir virüs. Bu arkadaşımız ise grip virüsü diye adlandırılıyor. Bu yüzden arkadaşlar e, bunlar farklı tip virüsler diyebiliriz yani. Bakıldığı zaman mutasyona uğrama özelliğine sahip mi bunlar? Elbette sahiptir netice itibariyle. Virüsler her zaman mutasyona uğrarlar. Bir bitkinin canlı hücrelerini enfekte edebilme diyor. Şimdi bakın, bir bitkinin canlı hücresini enfekte etme tütün mozaik virüsünde vardır. Fakat influenza'da yoktur mesela veyahut da bakteriyofajda yoktur. Bu yüzden bu ortak değil. Cansız ortamda kristalleşir bunlar. Zorunlu hücre içi parazittirler zaten virüsler ve nükleik asitle protein yapıldır. Yani nükleoprotein yapıldır, doğru. Sorumuzun doğru cevabı Bolu geldi.